Hepiniz için özel olan bir oyun vardır. Bu oyunlar çoğu zaman çocuklukta oynadığımız oyunlar oluyor. Eski nesiller için bu oyunlar Classic Doom ya da Prince of Persia olabilir. Bir sonraki nesil için Half-Life ya da Final Fantasy yedi cevapları gelebilir. iki bin on civarı doğmuş neslin bu oyunları G T A beş ya da Witcher üç diyebiliriz. Benim içinse doksanların sonu iki binlerin başında doğmuş bir oyun sever olarak bu oyun G T A Vice City'ydi. Ama size şunun garantisini vereyim. Bu video ulan zamanda neydi be tarzı şeylerle ol- dolu olmayacak. Çünkü ben bu oyunu yıllar boyunca defalarca kez oynadım. Çocuklukta ne kadar hatıram varsa yakın zamanda da bolca hatıram var ki oyunu tüm yan içerikleriyle birlikte yüzde yüzde bitirdim yakın zamanda. Anlayacağınız günahıyla, sevabıyla detaylı şekilde inceleyeceğiz Vice City'yi. Buyurun başlayalım. Hikaye. Tommy Vercetti Liberty City'de doğmuş bir İtalyandır. Annesiyle hiçbir zaman iyi ilişkiler içinde olmayan Tommy çocukluğunda basımhanede çalışan babasına yardım ediyordu. Yıllar sonra o zamanları şu sözlerle anlatmıştır. Ben küçükken babam matbaada çalışıyordu. Okuldan sonra akşamlarımı silindirleri temizleyip ona yardım ederek geçiriyordum. Bu işte onu takip edecektim ama farklı bir hayat yaşadım. Bu farklı hayat Tommy'nin gençlik dönemine geldiğinde Forelli suç ailesine katılmasıyla başlamıştır. Liberty City'deki en büyük üç suç ailesinden biri olan Forelli ailesine gitgide yükselen Tommy zamanla ailenin iki numaralı adamı haline gelmiştir. Tommy'nin bu yükselişinden rahatsız olan ailenin başındaki Sonny Forelli bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Tommy'ye bir tuzak kurdu. Harwood bölgesine bir adamı indirmek için gönderilen Tommy mekana girdiğinde karşısında silahlı tam on bir adam gördü. Hepsini öldürerek oradan sağ çıkan Tommy bu yaşananlar sebebiyle on beş yıl hapis cezasına çarptırıldı. Aynı zamanda Harwood Butcher yani Harwood kasabı lakabı ile de bilinmeye başlamıştır. Kendisine kimin tuzak kurduğunu düşünerek geçen on beş yılın ardından ailesini satmayan Tommy suç dünyasına geri döndü. Ailenin başında bulunan Sonny ise Tommy'yi merkezden uzak tutmak amacıyla onu uyuşturucu ticaretinin gitgide büyüdüğü Vice City'ye göndererek bu işlerden sorumlu kıldı. Ve böylece Tommy Vercetti için Vice City macerası başlamış oldu. Havaalanında avukat Ken Rosenberg ile buluşan Tommy ilk takas için limana gider ancak tam takas gerçekleştiği sırada yapılan baskında herkes ölürken Tommy son anda canını kurtarır. Tüm parayı ve uyuşturucuyu kaybeden Tommy aradığında karşısında sinirden deliye dönen Sonny'yi bulur. Parayı geri getireceğine söz veren Tommy baskını düzenleyenin kim olduğunu bulmak için çalışmaya başlar. Şehirde gücü elinde bulunduran insanlar için ayak işleri yapan Tommy uzun süre boyunca ittifaklarının ya-, devam edeceği emekli albay Juan Garcia Cortez ile de burada tanışır. Onun için de belli başlı işler yapan Tommy şehirde dönen uyuşturucu ticaretini yöneten albaydan baskını yapanın Ricardo Diaz adında şehrin en büyük mafya adamlarından biri olduğunu öğrenir. İlk olarak Diaz için çalışmaya başlayan Tommy bu süreçte Lance Vance ile tanışır. Lance Vance li-, limanda yapılan baskında uyuşturucuyu getiren tarafta olup baskın sırasında hem uyuşturucuyu hem de kardeşini kaybetmiştir. Diaz'dan intikam alma ateşiyle yanıp tutuşan Lance tüm planlara rağmen kafasına göre saldırıya geçip Diaz tarafından yakalanır. Lance ölmek üzereyken Tommy mekanı basar ve Lance'i kurtarır. Artık bu ikili için tek bir çıkar yol kalmıştır. Ricardo Diaz'ın malikanesinde baskın düzenleyen ikilimiz Diaz'ı öldürür ve tüm gücü kendi ellerine alır. Artık şehrin önemli mafyaları arasına giren Tommy gücünü arttırmak için çalışmalara başlar.
Şehirdeki işletmeleri tek tek haraca bağlayan Tommy bazı mekanları da kendisi satın alır ve işleri düzeltmek için çalışır. Tüm bunları yaparken şehirde bulunan azınlıklar arasında dönen Haiti-Küba Savaşı'na dahil olur. Değişen şartlarıyla her iki taraf içinde işler yapar ancak sonunda tarafını Kübalılar olarak belirler ve dönen çatışmalarda kazanan tarafın belirlenmesine büyük rol oynar. Aynı zamanda şehirde bulunan rock grubu V-Rock ve motosiklet çetesi Vice City Bikers içinde işler yapan Tommy bir yandan gücüne güç katmak için çalışır. Bu yolda yaptığı en önemli hamlelerden biri şehirde bulunan El Banco Corrupto Grande isimli bankayı soyması olur. Tüm bu işlerin ardındansa darphaneyi satın alan Tommy artık aralarında bağların kopmuş olduğu Sonny'ye borcunu geri ödemek için sahte para basmaya başlar. Sonny ise en sonunda dayanamaz ve Tommy'nin işletmelerinden haraç kesmesi için adamlarını Vice City'ye gönderir. Sorunlarını bitirmek için Sonny'ye parasını vermeyi teklif eden Tommy, malikanesinde sahte para dolu çantayı Sonny'ye uzatırken yanında bulunan Lance Vance Tommy'ye ihanet eder ve Sonny'nin tarafına geçer. Ardından çıkan çatışmada kendisine az önce ihanet etmiş olan Lance ile on beş yıl önce ihanet etmiş olan Sonny'yi Tommy öldürür. Oyunun son sahnesinde Tommy avukatı ve sadık dostu olan Ken Rosenberg ile gökyüzüne bakarken Liberty City ve Vice City'nin coğrafi yerlerini kastederek şu sözler ile oyunu bitirir. Artık kuzey diye bir şey kalmadı. Her şey güneyde. Bu sözlerin ardından Tommy ile ilgili net bir bilgi alamadık hiçbir zaman. Kendisinin adını daha sonrasında G T A San Andreas için de duyduk. bin dokuz yüz doksan iki yılında geçen San Andreas'ın bir bölümünde Ken Rosenberg olaya dahil olmuştu. Tommy'ye telefon açan Ken sekreteri tarafından reddedilmiş ve Tommy ile konuşamamıştı. Bu durum kendisini iyice uyuşturucuya kaybeden Ken Rosenberg ile Tommy'nin artık beraber çalışmadıkları, hatta Tommy'nin artık eski en yakın arkadaşıyla görüşmek bile istemediğini bize gösteriyor. Aynı zamanda kendisinin hala güçlü bir konumda olduğunu da anlayabiliyoruz. Tommy Vercetti'den son olarak ise Kent Paul'un iki bin iki yılında açmış olduğu sitede haber alabildik. Vice City'de seksenlerde yaşanmış her şey hakkında bilgisi olan Kent Paul yıllar sonra eski günleri anmak için Nostalgia Zone isimli bir internet sitesi açtı. Site içerisinde bulunan sosyal problemler kısmının en altında not olarak "Gördün mü Tommy? Hiçbir yerde senden bahsetmedim. Belki artık beni öldürtmezsin, olur mu?" yazısı eklenmiş durumda. Bu da Tommy Vercetti'nin iki bin iki yılında halen gücü elinde bulundurduğu ve korkulan bir konumda olduğunu bizlere gösteriyor. Şu günlerde yetmişlerinin başında olması gereken Tommy hayatta mı? Hayatta ise ne yapmakta bilmiyoruz. Belki önümüzdeki yıllarda çıkacak olan ve Vice'de geçmesi beklenen G T A altı içerisinde kendisi hakkında bilgiler edinebiliriz. Oynanış. G T A Vice City yirminci yılını doldurmak üzere olan bir oyun. Bu yüzden oynanış hakkında diyebileceklerimiz de bunu göze alarak olmalı. O yüzden bahsettiğim her şeyi ben ne kadar kurtarır şeklinde bahsedeceğim. Şimdi G T A oyunlarının temelinde iki dinamik vardır. Sürüş ve ateş etme. Biz de bu başlıkları ve onların alt başlıklarını konuşalım. İlk olarak sürüş dinamiklerine bakarsak araba sürmek şu an halen çok rahat hissettiriyor. G T A'lar her zaman daha arcade tarz sürüşe sahip olduğu için bir zorluk olmaksızın rahat kontrolleriyle araba sürebiliyorsunuz ki oyunun yarısını araba sürerek geçirdiğinizi düşünürsek çok önemli bir nokta oluyor burası. Ancak araçlar ters döndüğünde maalesef düzelmiyor ve patlıyorlar. Eski G T A'ların klasik hali. Bu da görevlerin özel olarak kullanmanızı istediği araçlarda ya da yanınızda yapay zekanın eşlik ettiği kısımlarda sinir krizlerine sebep oluyor.
Çünkü yapay zeka her zaman patlayan arabanın etrafında dönmeyi çok çok seviyor. Yine de araba kullanmak oyunu ilk kez oynayacak kişiler için kesinlikle sorun olmayacaktır. Rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Oyunda kullanılabilen diğer araçlara bakarsak hava aracı olarak sadece helikopter var. Helikopterler sürüşü, kaldırması, indirmesiyle kolay ve rahat kontrollere sahipler. Oyunda uçabilen bir araç daha var ancak Skimmer denen bu alet gerçekten lanet bir şey. Aşırı derecede rahatsız edici bir kullanışa sahip. Oyunun bir görevinde bu aracı kullandırtması da çoğu isim için oyunu bırakma sebeplerinden biri olmuştur. Ama aslında o görevi yapmak zorunda değilsiniz. Bahsettiğim şey film stüdyosu görevleri. Birazdan oyunda hangi görevleri yapmanız gerektiğini güzel ve detaylı bir şekilde açıklayacağım. Neyse, oyunda kullanılan son araç türüne bakarsak deniz araçları var, yani kısaca tekneler. Açıkça söylüyorum ki bu oyunda tekne kullanmaktan daha sinir bozucu bir şey yok hani. Bu teknelerde denge diye bir şey zaten hiç yok. Hiç uğramamış. Direkt savrulup gidiyorlar ya da daha kötüsü ilk fırsatta ters dönmeye yüz tutuyorlar. E, birden fazla görevde de bu teknelerle zamana karşı yarışmamız bu görevleri oyunun en sinir bozucu görevleri yapıyor. Yani anlayacağınız bu oyunda deniz görünce korkmak gerekiyor. E, yine de oyunda küçük bir alan kaplamalarıyla ve kara araçlarının rahat kullanımıyla bu açık kapanıyor ve genel anlamda rahat denilebilecek sürüş dinamikleri ortaya çıkıyor. Çatışmalara gelirsek durum biraz daha vahim. Öncelikle oyun eski olduğu için güncel bilgisayarlardaki çözünürlük seviyelerini ayarlayabilmek tam bir işkence. Oyunun yarısını emlecin tamamen dışında bir yerlere ateş ederek oynadım. Sonradan zar zor ayarları yaptım ve düzgünce oynayabildim ama daha önce hiç böyle bir sorun yaşamamıştım. Bu seferse beni deli etti gerçekten böyle bir sorun yaşamak. Neyse, oyunun orijinaline dönersek çatışmalar şöyle bir sorunla geliyor size. Vice City aslen PlayStation iki için tasarlanmış bir oyun ve tüm silah kullanımı otomatik kilitlenme üzerine kurulu. O dönemlerde bilgisayar oyunculuğu korsan oyun üzerinden döndüğü için sevgili Rockstar bilgisayar portu üzerine çalışmayarak boktan bir serbest aim sistemi oluşturuyor. Bu durum G T A üçte de böyle, Vice'de de böyle ve San Andreas'te de böyle. Ve bu sistem bugün bakıldığında pek mutluluk verici olmuyor tahmin edeceğiniz gibi. Genel anlamda imleç elinizden kayıp gidiyor. Zaten düşmanların yakaladığında canınızı su gibi içtiğini göz önüne alınırsa çatışmalar ciddi bir stres kaynağı oluyor. Anlayacağınız Vice City'de silah kullanmak hayatınızda yapacağınız en konforlu işlerden birisi değil. Görevler. G T A Vice City görev şeması bakımından çok garip bir oyun. Öyle ki oyunda ana görev tarzında tasarlanmış görevlerin yarısını yapmadan oyunu bitirebilirsiniz. Basitçe anlatırsam oyunda öncelikle bir ana görev serisi oluyor ve bu seri oyunun yarısına kadar sürüyor. Oyunun ikinci yarısında ise bazı gayrimenkulleri alarak onların görevlerini yapıyorsunuz. Ancak oyunda toplam sekiz tane gayrimenkul olmasına rağmen altı tanesinin görevlerini yapmanız son görevin açılması için yeterli. Oyundaki gayrimenkul listesi ise şu şekilde. Dondurmacı, film stüdyosu, araba galerisi, Malibu kulübü, tersane, darphane, taksi durağı ve pole position kulübü.
Bu mekanlar arasından sadece darphanenin görevlerini yapmak zorunda. Onun dışındaki yedi mekanın beş tanesini yapmanız yeterli. Ne Malibu ne de film stüdyosu yapması zorunlu görevler değil. Ya da oyunun ikinci yarısına karşımıza çıkan Haitililer, Kübalılar, Virak, motosiklet çetesi olmak üzere dört görev serisi de yapması zorunlu görevler değil. Ve size asıl bombayı söylüyorum. Oyunun başlarında karşılaştığımız Avery Carrington toplam üç göreve sahip. Ancak kendisinin sadece ilk görevini yapmanız oyunu bitirmeniz için yeterli. Yani ikinci görevi olan efsane helikopter görevi var ya, yapması zorunlu bir görev değil. Helikopter görevi olmadan oyunu bitirebilirsiniz. Anlayacağınız zamanında ben oyunu bitirirdim de helikopter görevi yüzünden bitiremedim diyenlerin oyunu bitirememesinin tek sebebi ne yapacaklarını bilmiyor olmalarıydı. Bir dakikalık saygı duruşu verelim kendileri için. Neyse, görevlere dönersek oyun içerisindeki görevler tatmin edici çeşitliliğe sahip. Bildiğiniz üzere G T A Vice City ile G T A üç oynanış olarak birbirlerine çok çok benzeyen oyunlar. Bunun sebebi ise aralarında neredeyse tam bir yıl olması. Rockstar üçüncü oyun ile G T A serisini iki boyutlu dünyadan üç boyutlu dünyaya geçirdi. G T A ismi her zaman büyük bir markaydı ancak atılan bu adım gerçek manada seriye asıl sıçrayışı yaptıran adım oldu. Teknolojik olarak bir devrimdi G T A üç. Ve bunun etkisi olarak Rockstar G T A üç içerisinde teknoloji dışında kalan kısımlarda tamamen çuvalladı. G T A üçte görevler son derece tek düze ve günümüzden baktığımızda sıkıcıydı. Çoğu dümdüz araba kullanmaktan ibaret olan görevlerdi. Aynı zamanda hikaye olarak da inanılmaz basit bir şey vardı ortada. Oyunun başında yaşanan bir ihanet ve oyunun sonuna kadar alakalı alakasız herkesin işini yapan bir karakter. Öyle ki ana karakter olan Claude konuşmuyordu bile oyunda. Rockstar teknolojik anlamda ne kadar büyük bir iş yapmış olsa da bu konuları pek umursamamıştı. Ancak G T A üç çıktıktan sonra yüksek ihtimalle G T A yapımcıları neden bunun daha iyisini yapmayalım ki diye kendilerine sordular. Ve işte teknoloji konusunda döneminin zirvesinde olan o oyuna güzel görev tasarımları ve içi daha dolu bir hikaye ekleyerek bir yıl sonra G T A Vice City piyasaya sürdüler. Vice City her görevinde farklı şeyler yaptırtan bir oyun. Öf yine mi aynı şey diyeceğiniz bir bölüm neredeyse hiç yok. Aynı zamanda bazen kopukluklar hissettirse de çok daha yoğun bir hikayeye sahip. İyi yazılmış karakterleri ve lore olarak daha derinliğe sahip bir senaryosu var. Bunlar Vice City oynayanlar için çok daha ilgi çekici bir hale getiriyor, özellikle G T A üçe göre. Vice City'nin görev çeşitliliği günümüz Ubisoft kopyala yapıştır görev şemasına bile taş çıkarabilecek durumda. Yan görevler ve açık dünya. Vice City inanılmaz bir açık dünyaya sahip değil. Zaten o yıllarda bu tarz oyunlarda büyük açık dünyalar çok yoktu ortada. Ancak Vice City yine de size birçok içerik sunuyor. Şu günden bakınca sizlere sönük gelebilir bu içerikler ama yine de ben birkaç tanesini sayayım. Gizli paketler toplayarak bedava ödüller kazanabilir, haritaya eklenmiş rampalar ile eşsiz atlayışlar yapabilir, Rampage görevleriyle katliamlar yapabilir, her G T A'nın klasikleşmiş görevleri olan taksi, itfaiye, ambulans, polis görevleriyle bonuslar kazanabilir, stadyumdaki farklı challenge'ları tamamlayabilirsiniz. Bunun dışında daha irili ufaklı şeyler var ancak en öne çıkanlar bunlar. Saydıklarım ve diğer yan içeriklerin hepsini tamamlayarak da oyunu yüzde yüz bitirebilirsiniz. Ne işe yaradığı inanın bilmiyorum ama ben de oyunu yüzde yüz bitirdim. Hatta tek olarak iki kez bitirdim.
Şöyle ki yıllar önce kafaya koydum ve rehber videolarıyla oyunu yüzde yüz bitirmek için uğraşmaya başladım. Her şey bittikten sonra ise baktığımda hala yüzde doksan dokuz yazıyordu. Gördüm ki oyundaki Rampage görevlerinden bir tanesini yapmamışım. Gittim yirmi dört Rampage görevinin yerine de baktım. Hepsi yapılmış durumda ama ayarlarda hala yirmi üç tane yapılmış gösteriyor. Ne kadar uğraşsam da hiçbir zaman çözemedim ve o ekranda yüzde yüz yazdığını hiç göremedim. Bir ya da iki yıl sene önce ise gaza geldim ve baştan başlayarak yeniden oynadım ve sonunda yüzde yüz yazısını görebildim. Yani anlayacağınız pis pisine iki kere yüzlemiş oldum oyunu. Bu arada açık dünyadan bahsederken yan görev olarak telefon görevlerinden de bahsetmezsek olmaz. Oyunda belli telefonlar alıyoruz ve söylenen kişileri öldürerek suikastlar yapıyoruz. Bu görevleri mister Black adında birini alıyoruz. Birçok kişi bu görevlerin neden bize geldiğini bilmiyor olabilir, onu da açıklayayım. Oyunda henüz ikinci görevde bir aşçıyı öldürüyoruz. Öldürdüğümüz kişi ise aslen bir seri katil ve bu suikast görevleri de o aşçının telefonuna geliyor. Biz de telefonunu aldığımız için bu görevleri kendimiz hallediyoruz. Telefon görevlerinin arkasındaki gizem de bu anlayacağınız. Atmosfer. Gel gelelim benim için oyunda en etkili olduğu kısma. Atmosfer. Daha önce yaptığım G T A altı videosunda da bahsetmiştim. Vice City atmosferiyle beni kendine inanılmaz bağlıyor. Öyle ki zamanla bilgisayarımda son çıkmış olan G T A San Andreas varken ben açıp Vice City oynuyordum. Küçüklükten gelen bir hayranlık var bu atmosfere. Ve üzülerek söylüyorum ki bu atmosferi bulabileceğiniz başka bir alternatif yok. Renkli Miami atmosferinde arkada Michael Jackson Billie Jean, Laura Branigan Self Control dinleyerek dolaşmak kadar keyif veren çok az şey var bana. Oyunun da açık şekilde esinlendiği Scarface filminin de en sevdiğim film olmasına sebep olan bu göz alıcı atmosfer G T A Vice City'nin de en sevdiğim oyun olmasına büyük yer kaplıyor anlayacağınız. Sonuç: yirmi yılın ardından G T A Vice City. G T A Vice City bazı yönleriyle iyi yaşlanamamış bir oyun olsa da daha önce hiç oynamamış birisi için oynanamayacak bir oyun konumunda değil. Bazen can sıkıcı anlar yaşatabilir ama yine de aranızda hiç oynamamış olan birileri varsa mutlaka girip bir kere de olsa denemeli. G T A serisinin bugünlere gelmesine büyük katkısı olan dönemin efsanesi Vice City incelememize yavaştan son veriyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atarak destek olabilirsiniz. Aynı zamanda abone olarak hem yeni videolardan haberdar olabilir hem de beni çok mutlu edebilirsiniz. Esen kalın efendim.